Sipariş al, sipariş al, sipariş al.
Beyefendi geldim beyefendi. Geldim beyefendi. Buyurun, katran istiyor. Beyefendi katran istiyor. Orospu çocuğu mideni sikeyim.
Şu kalsın şurada.
Katran istiyor. Katran.
Hemen.
Beyefendi buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun beyefendi. Alayım onu. Alayım. Yiyin bir. Yiyin alın. Alayım ben onu. Tamam. Yıkayalım. Beyefendi geleceğim hemen. Kusura bakmayın. Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Evet beyefendi. İki tane katran alabilir miyiz buraya? İki tane katran. iki tane katran.
Hemen.
Evet, yılbaşı konseptine özel böyleyiz beyefendi. Evet. Evet beyefendi. Ananızı sikeyim beyefendi.
Tepsiyi alabilirsin bu arada istiyorsan.
Sikeyim tepsiyi ya. Buyurun buyurun buyurun. Evet evet evet. Evet sizler iki alalım. Bir tane iyi pişmiş büyük katran.
Bir tane burada.
Bir tane de iyi pişmiş.
Geliyor hemen. Diğerini al istersen bu arada.
Siz ne istiyorsunuz beyefendi? Ee, az pişmiş, büyük pişmiş iyi.
Al verdim.
Buyurun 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 buyurun.
Oo.
Amına kodumun çocuğu yiyin. Yiyin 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 yiyin. Yarrağımı da yiyin. Bir tane bize işçi lazım. Temizlikçi aranıyor. Sokuşkanlara.
Üsttekini al kanka, sipariş al.
Bana dur. Evet beyefendi, siz ne istiyorsunuz? İki tane ananın amı.
Oo. Kanka o yetişmiyor.
Beyefendi ananızı sikeyim. Ne yiyorsunuz?
Dur dur dur. Al.
Kömür mü? Buyurun geldi geldi. Anana geldi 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 geldi. Sıkıntı yok sıkıntı yok. İki av yetişmeyecek.
Yetişmeyecek.
Siz ne istiyorsunuz? Bir küçük iyi piş o katran. Bir de büyük iyi pişmiş.
Ben götürmeye hazır ol. Götürmeye hazır ol.
Beyefendi hemen geliyor, hemen geliyor. Kusura bakmayın, hemen geliyor.
Dur bir tane daha pişiyor daha Allah'ım. Ben şu diğer katranı atayım bu arada. Kanka al götür al götür al götür al götür al götür al götür. Hemen götür hemen götür.
Beyefendi geldi.
Diğeri böyle mi istiyor? Birazcık daha pişmiş. Kanka yetişemiyorum.
Diğeri iyi pişmiş, kattan küçük. Ya beyefendi siktirin gidin ya.
Çok kirlendi burası.
Bu kalabalıkta.
Kanka kanka al al onu, al bunu ver, al bunu ver, al bunu ver. Sonra geri gel hemen. Hemen geri gel. Al bunu ver.
Beyefendi alınız siktiriniz gidiniz. Yiyiniz siktiriniz gidiniz ya.
Kanka mutfak çok kirlendi, hareket edemedim.
Siktiriniz gidiniz amına koyayım ya. Ananızı sikeyim ya.
Oo.
Ananızı harbi sikeyim.